Çocuklar merhaba. Bugün de denemeyle karşınızdayım. Hep birlikte sorularımıza göz atalım. Yes, Bella ve Casey konuşuyorlar. I like animation movies. They are funny demiş Casey. Acaba Bella ne sormuştur? I like animation movies dediğine göre sevdiği bir film türünü belirtmiş. What is your favorite game? When is the film? What time do you get up? What kind of movies do you like? Evet, aradığım seçenek what kind of movies? Ne tür filmlerden hoşlanırsın? Cevabımız D seçeneği. You look bad. What is the matter with you? Kötü görünüyorsun. Sorun ne? I have. Evet, görsele baktığımız zaman kulağında ağrı olduğunu görüyoruz. I have an earache. Kulak ağrım var diyor, değil mi? I feel terrible. I feel hot and tired. Doktor da ne diyor? You have the flu. You should and you can't go to the school. Ne yapmalısın bu durumda? Kendini kötü hissediyorsun, berbat hissediyorsun, sıcakladın, yorgunsun, gripsin diyor. Ne yapmamız gerekiyor? You should go to school, play soccer in the park, stay in bed, see a dentist. Evet, en mantıklısı you should stay in bed. Yatakta kalmalısın, değil mi? Dinlenmelisin. What is your favorite movie? It's Hababam Sınıfı. It's a comedy. Evet. Buradaki cevaba göre soruya bakmam gerekiyor, değil mi? Filmin türünü söylemiş. What is it about? What time is the film? What time of is it? Do you like watching movies? What type of is it dediğinde film ne tür diye soru yöneltmiş. Aradığım cevapta, aradığım soruda bu zaten. Cevaben it's a comedy demiş. Komedi türü olduğundan bahsediyor. Devam edelim. Bir saat var. I have dinner with my family at. Evet, 6'ya çeyrek var. Nasıl belirtiyorduk 6'ya çeyrek var derken? Quarter to six, quarter to past, quarter past six, half past six, quarter to five. 5'e çeyrek var. 6.30, 6'ya çeyrek geçiyor ve 6'ya çeyrek var. Evet, aradığım seçenek quarter to, çeyrek kala, değil mi? Gamze, adı Gamze. Illness, hastalığı, flu, grip, feeling. Feeling kelimesi burada bize ne hissettiğini soruyor, değil mi? Ne tür bulgular var? Need, vitamin C, evet. İhtiyacı olan şey de C vitamini. Burada bulmam gereken have a rest, tired and cold, play outside and blanket. Evet. Hislerini sorduğu için bize neler hissediyor bu grip esnasında? Yorgun ve üşümüş hissediyor, değil mi? B seçeneği.
Which one is false? Evet, false dediği için yanlış olanı bulmam gerekiyor. Brave, cesur, beautiful, güzel, strong and hardworking. Evet, burada tembel birisi var değil mi? Hardworking birisi yok. Çalışkan demek de hardworking. Dolayısıyla yanlış olan bu. According to the poster, which one is false? Postere göre hangisi yanlıştır diye soruyor. It's a science fiction movie. Yıldız Savaşları filmi bir bilim kurgu türü. It's a city movie theater. Yerini söylüyor. Şehir sineması tiyatrosunda. It's on Sunday. Evet. It is at 6 in the afternoon. 6'da olduğunu söylüyor öğleden sonra. Fakat burada saat 4 olarak verilmiş değil mi? Yanlış olan saati. According to the text, Harry Potter. Evet, parçaya göre Harry Potter'ın özelliğini soruyor sanırım bize. Harry Potter is a fantasy movie. It's about Harry Potter's adventures. He can do magic. He goes to a magical school. He is very brave and honest. His friend Hermione is beautiful and kind. She likes swimming, but she hates riding a horse. Children like the film very much. Evet, parçaya göre acaba Harry Potter beautiful and kind bu kim için geçerliydi? Arkadaşı Hermione için geçerliydi. Can do puzzle. <coughs> Puzzle yapabildiğini söylüyor. Fakat burada puzzle ile ilgili bir şey yok. He goes to the magical school and he is a horror movie. Filmin türünün fantezi olduğunu söylemişti. Dolayısıyla doğru seçenek he goes to magical school değil mi? Sihir yaptıkları bir okula gidiyorlardı filme göre. Hermione is a Harry Potter's friend, is ugly and rude, likes riding a horse and doesn't love swimming. Evet, burada da Hermione'nin Harry Potter'ın arkadaşı olduğunu biliyoruz değil mi? Diğer seçenekler çünkü doğru ifade edilmemiş. It is on Sunday evening. Pazar akşamı diyorsa ne zaman olduğunu soruyordur değil mi? What type diyemem, ne tür? What time saat vermiyor, bu da olmaz. When? Evet, when is the movie? Film ne zaman? It is on Sunday evening. Gününü söylüyor değil mi bize? Pazar akşamı aradığımız cevap da zaten bu. Do you like da sorduğunun cevabı da yes ya da no ile başlaması gerekiyordu. Aradığımız cevap C. Devam edelim. Is my favorite hobby. I like it very much. Acaba görsele göre hangisi? Evet. Riding a horse, rollerblading, going hiking, climbing mountain. Dağa tırmanmayla, yürüyüş yapmayla ya da ata binmeyle ilgili bir ifade olmadığına göre rollerblading Patenle kayma. I don't like science fiction diyor Martin. Bilim kurguları sevmiyorum. Oscar why? Neden demiş. I think they are sevmediğine göre exciting, fantastic, funny olumlu fakat boring olumsuz olduğu için aradığım seçenek boring. Neden? Çünkü I don't like diyor ve sebebini bu şekilde açıklıyor. Çünkü çok sıkıcı. You look very terrible. What is the problem with you? Korkunç görünüyorsun, berbat görünüyorsun. Sorun ne? Get well soon. Geçmiş olsun demiş. Demek ki problemini söyleyecek. I should play it outside. I'm at the hospital. Let's see a doctor. I have a terrible stomachache. Evet, aradığım seçenek bir problem belirten seçenek D şıkkında korkunç bir mide ağrısı olduğundan bahsediyor, değil mi? Demet ve Yağız konuşuyor. Yağız Keloğlan diye cevap vermiş. I think he is honest and brave. Bence dürüst ve de cesur diyor. Keloğlan diye cevap verdiğine göre kim diye sormuş olması gerekir, değil mi? Birisini söylüyor çünkü. Where, what time, what, bunların yöneltiliş şeklinin cevabı Keloğlan olamaz. Çünkü nereyle, yerle ilgili ya da saatle ilgili bir şey yok. Who is your favorite cartoon character diyor. Senin en sevdiğin çizgi film karakteri kim? O da direkt Keloğlan diye cevap vermiş. Evet, name of the movie, Martian, Day ve Time. Science fiction dediğine göre bilim kurgu türünü soruyor, değil mi bize? Type of the movie demem gerekiyor. Filmin türünü söylediği için evet, belirteceğimiz ifadede type of the movie olması gerekiyor. According to the text, which one is false? Hangisi yanlıştır? I like watching movies. I go to cinema every weekend. Action movies are my favorite, but I hate horses because I think they are frightening. George loves action movies. Evet, buna göre George aksiyon filmlerini seviyor mu? Evet, çünkü my favorite demiş. George doesn't like go to cinema. Sinemaya gitmeyi sevmiyor mu peki? Her hafta gittiğini söylüyor. George doesn't like horror movies. Korku filmlerini sevmiyor diyor. I hate horror films. Burada da bunu destekliyor çünkü nefret ederim diyor. Burada da sevmiyor diyor. George thinks horror movies are scary. I think they are frightening dediğine göre frightening dediğine göre scary ile aynı korkunç anlamına geliyor, değil mi? George doesn't go to cinema. George her hafta sinemaya gittiğine göre burada gitmez dediği için aradığımız seçenek B şıkkı olacak. Sandra, Helen, Jane ve Gary konuşuyorlar. Who should go to a dentist? Kim gitmeli? Diş ağrısı olan gitmeli, değil mi? Hemen seçeneklere baktığım zaman runny nose, backache, cold and toothache dediğine göre Gary'nin bir dişçiye görünmesi gerekiyor. Çünkü toothache diş ağrısı.
According to table. Tabloya göre hangisi doğru veya yanlış bakacağız şimdi inceleyip. Ezgi, Mert, Sevgi ve Osman'ın çizgi filmlere göre kategorilendirilmiş. Ezgi likes cartoon and horror. Ezgi'nin hem çizgi film hem de korku filmlerini sevdiğini söyleyebilir miyiz? Çizgi filmi seviyor evet ama korku filmini sevmiyor. Dolayısıyla bunu bir atalım. Yanlış çünkü. Mert dislikes science fiction. Mert'in de bilim kurguyu sevmediği söyleniyor. Bunu da attık. Bu da yanlış. Demek ki doğruyu bulmam gerekiyor. Sevgi doesn't like cartoon. Sevgi'nin çizgi filmlerini sevmediğini söyleyebilir miyiz? Aksine seviyor. Osman enjoy horror movies. Osman da korku filmlerini bakın seviyor. Demek ki doğru seçeneği soruyor bana. Evet.